Lezzet Diyarı mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle yöresel bulgurlu, yoğurtlu yaprak sarması tarifi paylaşacağım. Sarmamız için iki buçuk su bardağı köftelik bulgur, üzerine bir buçuk tatlı kaşığı tuz ilave edelim. Daha sonra üzeri geçene kadar kaynar su ilave edip kapağını kapatalım. on beş dakika dinlenmeye bırakalım. Bulgurlarımız dinlendikten sonra üzerine iki buçuk su bardağı un ilave edelim. Daha sonra biraz daha su ilavesi yapıp hamurumuzu yoğuralım. Yaklaşık bir buçuk iki su bardağına yakın su kullandım. Hamurumuzun yumuşak bir kıvamda olması gerekiyor. Bu bizim yöremizde çok sık yapılan bir yemek. Çok da lezzetli. Önceden haşlayıp hazırlamış olduğumuz yapraklarımızı alalım. Şöyle yapraklarımı göstermek istiyorum. Minik minik. Normal yaprak sarması gibi değil. Biraz daha küçük olması gerekiyor yaprağımızın. Hazırlamış olduğumuz hamurumuzdan parçalar koparıp yaprağımızın içine yerleştirelim. Bütün yapraklarımı bu şekilde sarıp hazırladım. Görmüş olduğunuz gibi minik minik çok güzel görünüyorlar. Şöyle yaprağımı avucumun içinde biriktirdim. Bir ip yardımıyla bağlıyorum. Dilerseniz bağlamadan da direkt tencerenize yerleştirip pişirebilirsiniz. Ama bu şekilde daha kolay oluyor. Kesinlikle yaprağınızda dağılma olmuyor. Yaprağımızı tenceremize dizelim. Üzeri geçene kadar kaynar su ilave edip pişmeye bırakalım. Yapraklarımız yumuşayana kadar pişirelim. Yapraklarımız pişti. Suyunu süzüyoruz. Sosu için yaklaşık iki su bardağı yoğurt, iki diş sarımsak, bir tatlı kaşığı tuz ilave edip yoğurdumuzu güzelce çırpalım. Ve soğuyan yaprağımıza yoğurdumuzu dökelim. Daha sonra üzeri için eritmiş olduğumuz tuzlu tereyağımızı döküyoruz.
Sarmamız servise hazır. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Başka bir tarifimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.